Merhaba. Ekmek yapmak başlangıçta bize zor gibi gelse de Korkmaz ekmek yapma makinesi ile damak tadınıza uygun hijyenik ekmekler yapmak artık çok kolay. Evde yapılan ekmeklerin fırından alınan ekmeklere göre daha sıkı dokulu ve besleyici olduğunu biliyoruz. Peki Korkmaz ekmek makinesi ile sevdiklerime lezzetli ekmekleri nasıl yapabilirim diyorsanız anlatacaklarım tam size göre. on üç tane programı bulunan ekmek yapma makinesinde kepek ekmeğinden Fransız ekmeğine, kekten reçele kadar birçok gıdayı hazırlayabilirsiniz. Bunun için sadece malzemeleri makineye koymanız ve bir düğmeye basmanız yeterli. Korkmaz ekmek makinesi sizin için yoğurma, mayalama ve pişirme işlemlerini gerçekleştirecek. Kullanma kılavuzundaki bulunan tariflerden birini seçerek belirtilen ölçülerde makineye koyun. Daha sonra menüden yapacağınız ekmeğe gelerek maksimum bir kilograma kadar olan hamur miktarından yaptığınız hamura uygun miktarı seçin. Ekmeğinizin üzerinin rengini ayarlamak da size kalmış. İster az kızarmış, ister çok kızarmış ekmekler yapabilirsiniz. Kabuk rengi tuşuyla kabuk rengini ayarladıktan sonra başlat tuşuna basarak ekmek yapımına başlayabilirsiniz. Mayalama moduna geçtikten sonra makineniz ekmek yapma işlemini bitirene kadar kapağı açmamanızı öneriyoruz. Makinenizin hangi durumda olduğunu ekranın sol köşesindeki işaretlerden görebilirsiniz. Pişen ekmeğinizi on dakika dinlendirdikten sonra dilimleyip sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Uyandığınızda eviniz mis gibi ekmek koksun istiyorsanız otomatik zamanlayıcı yardımınıza koşuyor. Tek yapmanız gereken tercih ettiğiniz ekmeğin malzemelerini geceden ekmek makinesine koyup menüden yapacağınız ekmeğin programını seçerek makinenizi uyanacağınız saate göre ayarlamak. Böylece pazar kahvaltısına mis gibi ekmek kokusuyla uyanabilirsiniz. Siz de Lezzet Uzmanı Korkmaz ayrıcalıklarından yararlanmak ve daha birçok Korkmaz ürününe sahip olmak istiyorsanız sizleri de Korkmaz mağazalarımıza bekleriz.